Arkadaşlar bugün hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videodayım. Şimdi ama video geçmeden önce aşağıda abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bekleyin bir dakika. Şimdi arkadaşlar size güzel bir duyurumu şimdi söyleyeceğim. Göster sunucu bey.
Tamam, göstereyim.
Sen konuşma.
Bakın.
Bakın güzel teyzemin ayıcığı. Tam gösterme. Sen burada dur. Görünüyor mu?
Evet, görünüyor ayıcık tam.
Kocaman bir ayı. Teyzem satın almış.
Yok.
Güzel değil mi?
En
Sen konuşma. Sen konuşma. Tamam. Şimdi sonra bir dakika arkadaşlar. Kendini göster. Beni göster sadece beni. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ayıcık da burada. Bu size duyurum olacaktı. Yani bugün saat akşam saat kaça bakayım. Bakayım bir dakika arkadaşlar. Saat tam 21 olmuş lan. Saat 13, 12, ay 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Saat 9. Beni göster, beni göster, beni göster.
Kendime göstereyim.
Şimdi arkadaşlar ayıcığımızı çok sevmek istiyorum. Taşıyayım mı arkadaşlar? Taşıyorum. No, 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 no. Bize Mehmetçik derler.
Kapat.
Kapatma. Şimdi böyle kalsın. Çıplak oldu. Güzel kalmış.
Çekeyim mi?
Çekme, kapatma. Şimdi adı da çok seviyorum arkadaşlar. Mis gibi.
Kendimi gözük.
Son sadece beni göster. Sadece beni göster.
Ama benim kolum ağrıdı.
Gel. Bakın.
Kolum ağrıdı.
Bakın şimdi güzel saç işte. Ne güzel olmuş. Böyle yapalım. Ne güzel oldu değil mi? Evet arkadaşlar. Bugün video sonlandırıyoruz. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı.